Sevgili çocuklar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf matematik dersinde örüntüleri öğreneceğiz. Çocuklar, şimdi örüntünün ne olduğunu bulmaya çalışalım. Tahtaya iki tane farklı şekil çizdik. Bu şekillerden yola çıkarak örüntünün tanımını bulalım. Birinci şekle baktığımız zaman şekildekilerin belli bir kurala göre birer birer arttığını görüyoruz. bir, iki olmuş, sonra üç olmuş, sonra dört olmuş, sonra beş olmuş şeklinde devam ediyor bu örüntü. İkinci şekle baktığımız zaman ikinci şekilde de bu şeklimiz bir dikey olarak, ikincisi yatay olarak devam ediyor. Dikey, yatay, dikey, yatay, dikey, yatay şeklinde devam ediyor. Tanımına gelince örüntü belirli bir şeklin veya şekillerin bir sıra halinde birbirini takip etmesi olayına biz örüntü diyoruz. O zaman örüntünün tanımını yapalım. Şekillerin belli bir kurala göre kurala göre sıralanmasına diyoruz. Sıralanmasına sına ve bu şekilde devam etmesine devam etmesine denir. Bu şekilde örüntümüzün tanımını yapmış oluyoruz çocuklar. Çocuklar şimdi de örüntü konusunun daha kalıcı olması için örneklerle çoğaltalım bunu. Tahtamıza üç dört tane farklı örnek çizdik. Bunlara bir bakalım. Birinci örneğimize baktığımız zaman şuna bir diyelim. Birinci örneğimize baktığımız zaman dört işlem işaretleri vardı. Toplama işareti, bölme işareti, çarpma işareti.
Örüntüye <clears throat> baktığımız zaman aynı şekilde tekrar toplama işareti, bölme işareti, çarpma işareti şeklinde devam ettiğini görüyoruz. Şunları şu şekilde yuvarlak içine aldığımız zaman toplama, çıkar, şey bölme, çarpma, aynı şekilde yine toplama, bölme ve çarpma işaretini görüyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Biz buna örüntü diyoruz. Örüntü demiştik. Aynı şekilde ikinci örneğimize baktığımız zaman bir tane papatyamız vardı. Papatyamız belli bir sıraya göre yapraklarının arttığını görüyoruz. Birincisine baktığımız zaman papatyamızın bir tane yaprağı vardı. İkincisine geldiğimiz zaman iki olmuş, üç olmuş, dört olmuş, beş olmuş ve son olarak örüntümüz tamamlanmıştır. Üçüncü örüntümüze baktığımızda geometrik şekiller vardı. Üçgen, daire, kare. Tekrar üçgen, daire, kare. Üçgen, daire, kare şeklinde devam ediyor. Dördüncü örüntümüze baktığımız zaman da gülen, üzülen ve ağlayan yüz olduğunu görüyoruz. Belli bir kurala göre bunlar tekrar başa gelmiş, gülen, üzülen ve ağlayan yüz şeklinde devam ediyor. Evet, bu da dördüncü örüntümüzdü çocuklar. Örüntümüzü bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Çocuklar, şimdi de sayı örüntülerini görelim. Tahtaya üç tane örnek yazmışız sayı örüntüleriyle ilgili. Bu örneklerden yola çıkarak sayı örüntülerinin tanımını bulmaya çalışalım. Evet. Birinci örneğimize baktığımız zaman şöyle bir diyelim. Sayılarımız ikişer ikişer artmıştır. Şu şekilde. Renkli kalemle gösterelim bunu. Kırmızı kalemle. ikiden dört artmış. iki artmış. dörtten altıya iki artmış. altıdan sekize iki artmış. sekizden ona iki artmış. Bu şekilde örüntümüz devam etmektedir.
İkinci örneğimize baktığımız zaman evet, doksan, seksen, yetmiş onar onar azaldığını görüyoruz. doksandan seksene inmiş, yani on azalmış. seksenden yetmişe inmiş, on azalmış. yetmişten altmışa inmiş, on azalmış. Bu şekilde devam ediyor. Üçüncü örneğimize baktığımız zaman evet, beşten on beş olmuş, on beşten yirmi beş olmuş. Belli bir kural görüyoruz burada. Yani burada on sayı artmış. Aynı şekilde buradan da on sayı artmış. Aynı şekilde yirmi beşten otuz beş olunca yine on sayı artmış. Bu şekilde devam ediyor. Evet, örneklerden gördüğümüz gibi sayı örüntüsü sayıların belirli bir kurala göre bir düzün içerisinde devam etmesine biz sayı örüntüsü diyoruz. O zaman yazalım. Sayı örüntüsü neymiş? Sayıların belli bir kurala göre kurala veya dizine göre sıralanmasına sayı örüntüsü diyoruz veya sıralanmasına denir. Evet. Çocuklar, sayı örüntüsüyle ilgili örneklerimize devam edelim. Evet, tahtada beş tane farklı örneğimiz vardı. Bu örnekleri hangi kurala göre azaldığını, arttığını bunları görelim. Evet, birinci örneğe baktığımız zaman on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir şeklinde devam etmiştir. Bu kuralı bulmak için ikinci örüntüden birinci örüntüyü çıkardığımız zaman aradaki farkı bulmuş oluyoruz. Yani on beşten on ikiyi çıkardığımız zaman üç arttığını görüyoruz. Artı üç artmış. İkincisine baktığımız zaman aynı şekilde artı üç artmış. Üçüncüsüne baktığımızda yine üç artmış. Demek ki bundan sonra gelecek olan sayı da üç artacak. Yani bu sayımıza üç eklediğimizde bu sayımızı bulmuş oluyoruz. yirmi bire üç eklediğimiz zaman yirmi dört olur. yirmi dörde üç eklediğimiz zaman aynı şekilde üç eklediğimiz zaman şuna da üç eklemiştik. Evet, yirmi yedi olur. Şuna da üç eklediğimiz zaman burası otuz olur. Evet, bu şekilde örüntümüzü tamamlamış olduk. İkinci örüntümüze baktığımızda evet, sayımız dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde devam ediyor. dörde dört eklendiği zaman sekiz olduğunu, yani sekize dört eklendiğinde on iki olduğunu, bu şekilde örüntünün devam ettiğini görüyoruz. Yani şuraya dört eklediğimizde sekiz oluyor. dört eklediğimizde on iki, dört eklediğimizde on altı olduğunu görüyoruz. Demek ki örüntümüze sürekli dört eklenmiş. Buna da on altıya da dört eklediğimizde aynı şekilde yirmi olduğunu, yirmiye dört eklediğimizde yirmi dört olduğunu ve son olarak yirmi dörde dört eklediğimizde yirmi sekiz olduğunu görüyoruz. Örüntümüz bu şekilde devam etmiş. Üçüncü örüntümüze baktığımızda evet, yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi, on altı şeklinde dört dört azaldığını görüyoruz. yirmi sekizden dört azalttığımızda yirmi dört, yirmi dörtten aynı şekilde dört azalttığımızda yirmi, yirmiden dört azalttığımızda on altı, aynı şekilde on altıdan dört azalttığımızda on iki olduğunu ve son olarak on ikiden de dört azalttığımızda sekiz olduğunu görüyoruz. Örüntümüz bu şekilde devam etmiştir. Dördüncü sayı örüntümüze baktığımızda ise evet, birden iki olmuş. Yani bir eklenmiş. Şuraya bir eklenmiş.
ikiden dört olduğunda bu sefer iki eklendiğini görüyoruz. dörtten yedi olduğunda dörde üç eklendiğini, evet, yediden on bir olduğunda buna da dört eklendiğini görmüş oluyoruz. Demek ki belli bir kural vardır. Baktığımızda birincisine bir, ikincisine iki, üçüncüsüne üç, dördüncüsüne dört ve beşincisine beş ekleneceğini görüyoruz. beş eklediğimizde, beş eklediğimizde on altı, beşten sonra altı geleceği için demek ki buna da altı ekliyoruz. altı eklediğimizde bu da yirmi iki oluyor. yirmi iki sayısını bulduktan sonra örüntümüzün tamamlandığını görüyoruz. Beşinci ve son sayı örüntümüze baktığımızda evet, burada yirmi beşte başlamış, sonra yirmi üç, buradan iki azaldığını görüyoruz. iki azaldığını görüyoruz. Evet, yirmi üçten on dokuza kadar, on dokuzda evet dört azaldığını görüyoruz. dört azalmış. Evet, on dokuzdan on üçe altı azaldığını görüyoruz. Evet, genel olarak son örüntümüze baktığımız zaman eksi iki, eksi dört, eksi altı şeklinde devam ettiğini görüyoruz. Demek ki bundan sonra gelecek sayımız da eksi sekiz eklenecek. Eksi sekizi de eklediğimiz zaman, eksi sekizi de eklediğimiz zaman on üçten sekiz çıkardığımız zaman sonuç olarak burası da beş kalır ve örüntümüz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Çocuklar, sayı örüntülerini bu şekilde bitirmiş olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.